Herkese merhabalar. Kartlar, semboller ve elbette ki böcük günün mesajını almaya hazırız biz. Siz de hazırsanız bakalım enerjiler ne diyor ve buna duygularımız ve ruhumuz nasıl eşlik ediyor? Yeniden doğmayı reddetmek. <laughs> Ya nasıl bir enerjidir bu? Şimdi burada yeniden doğmayı neden reddeder insan? Neden yaşadığı döngünün kendi içindeki gücü uyandırdığına uyanmak istemez? Neden güçlü olmak yerine alandaki Allah, anneciğim kuyruğun yanacak, gücün sizi büyüttüğüne ve size el verdiğine teslim olmak istemez? Çünkü yeniden doğmak eski olan hali bırakmak demektir. Burada eskiyi bırakmak istemediğiniz için, orada o hikayenin bittiğine dair kabule gelemediğiniz için, olana teslim olamadığınız için, sistem sizin başınıza yıkılan kule gibi, aldatılmak gibi, acı gibi, ihanet gibi, ölüm gibi gelen ve aslında sizin sağlıksız halden kurduğun bu ilişki artık ölmeli. Çünkü sen kozandan çıkacaksın ve yeniden bir doğuma, yeni bir yolculuğa evriliyorsun diye bizim başımıza ısrarla, bizim iradeyle bitiremediğimiz şeyleri bitirmek için olaylar getirir. Ve biz eskiyi bırakmak zorunda kalacağımız için birilerinden ayrılmak, birinden uzaklaşmak, yeni bir döngüye başlamak ve orada yeniden ayağa kalkmakla ilgili bir süreç olduğunu bildiğimiz için buralara gücüm yok benim der ve reddederiz. Hakikatimizi reddederiz. Şimdi biz hakikatimizi reddettiğimizde kendimizi gerçekleştiremediğimiz, dolayısıyla da bizim varlığımızı, kişiliğimizi, ihtiyacımızı, sesimizi, görüntümüzü, söylediklerimizi reddeden insanlarla aynalanırız. İşte bu reddetme noktasındaki korkularınızla yüzleştiğinizde o yeniden doğum size yepyeni bir ben olarak kanatlarınızı açıp bir iradeyle yeni seçimler yapmaya davet ediyor. Burada seçiminizi eskiden yana, korkulardan, kaygılardan yana yapmayın. Çünkü burası önünde sonunda doğacağınız bir yer. Ya bu acıyla, sezaryen gibi ameliyatla ve hazır olmadığınız bir şekilde sistemin eliyle olur ya da burada karar vererek adım adım bu doğumu kendiniz inşa edersiniz.